Bir video editörünün en büyük korkuları neler mi? Kör olmak. Sağır olsan waveform'a bakarsın. Bir şekilde halledersin. Ama kör oldun mu işin bitti. Karpal tünel sendromu. Özellikle bu aralar doktorlara video yaptığım için ben de biraz paranoya başladı. Böyle mouse kullanırken en ufak şu parmağımda bir ağrı olsa eyvah diyorum, karpal tünel olduk, işler bitti. Ansızın veya geç vakitte gelen revizeler. Ben önden çalışmayı seviyorum, böyle hazırlıklı hazırlıklı. Birden böyle sürprizle hadi bakayım dendiği zaman bana kal geliyor, tavşan gibi kalıyorum. Paranın geç yatması veya hiç yatmaması. Biliyorsunuz artık freelance'e geçtim ve galiba burada da kalacak gibiyim. Kolay kolay kurumsal yaşama vesaireye dönmeye pek niyetim yok. Hal böyle olunca dalgalı bir iklime giriyorsunuz. Dün bir arkadaşımız sordu. Abi dedi, senin bu işlerde para var mı? Kendisine verdiğim cevabı açıkça göstereyim. Atıyorum bir gün hiç hiç olmuyor. Depresyona giriyorsunuz. Devlet memuru mu olsam acaba, onu bunu mu yapsam? Sonra işler biraz artıyor. Aslında iyi ya, böyle yapabilirim diyorsunuz. Biraz daha artıyor. Ya ben bunun altından kalkamayacak mıyım falan diyorsunuz. Sonra pat diye işler birden sıfırlanıyor. Yine böyle bir kaygılar, bir şeyler. Ya yapabilecek miyim? Kendi hayatımı kurabilecek miyim falan filan. İlk başlarda çok zordu. Ben böyle sistem adamıyım, düzen adamıyım. Böyle her şeyin belli olsun. O ay o gelecek, o ay o gelecek, oradan öyle. Ama böyle bir yaşam olmadığını, böyle olmayınca biraz daha zevkli olabildiğini fark ettim. Yani belirli bir düzen yok. Çok çalışıyorsun, çok çabalıyorsun. Bazen çalıştığın kadarını alabiliyorsun, bazen çalıştığın kadarını alamıyorsun bile. Ama hayat böyle renkli bir şey. Salla başı al maaşı bir durum yok. Çok kaygılanıyordum, çok stres yapıyordum. Her yanımda egzamalar, bir şeyler. Hala var şurada azıcık. Ama bir ay sonra kesin olarak bir iş elimde olup olmayacağını bilmediğim için ona göre yaşayarak bu kaygıyı biraz daha azaltma fırsatını yakaladım. Freelancer'ın başka da korktuğu bir şey yoktur. İstediği saatte kalkar, istediği saatte yatar. İşlerini planladıysa, her şey düzgün gidiyorsa kimseye de hesap vermek durumunda da kalmaz. En önemlisi de kendine vakit ayırabilir ya da ayırmamayı seçip iyice para yapabilir. Bütün bu süreçler benim kendimi geliştirmemi ve büyümemi sağladı. En başta ekonomik, sonrasında da psikolojik olarak bu bakımdan çok faydalı görüyorum ve herkesin er geç kendi macerasına atılmasını teşvik ediyorum. Ben bu yola mecburen girmiş olsam da.